Malatya Vuslat T V hafta sonu ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz üç Mayıs Cumartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Depremde dükkanı yıkılan yılların dericisi Ayhan Usta kaldırımı rengarenk yapmış. Deriden halı, deriden aksesuar, deriden bir hayatın özetini ekrana getiriyoruz.
Bu iki bin lira. iki bin lira. He. Namazlık bu. Seccade he. Bu geçi.
Yan yap, yan yap.
Bu tosun derileri.
Adı Ahmet Ayhan Özünal. Dededen, babadan, atadan gelme derici. Arapgir'in yerlisi altmış beş yıl deriyle hemhal olmuş. Bir ömür vermiş tabakhanelere. Depremde Akpınar'daki dükkanı yıkılınca ilerlemiş yaşına rağmen Fuzuli Caddesi'ni kendine mesken edinmiş Ayhan Usta. Duvarlar rengarenk doğal deri. Büyükbaşı, küçükbaşı, tüylüsü, yünlüsü süslüyor kaldırımları. Atadan öğrendiği mesleğini evlatlarına aktarmış.
Sorayım. Yani e, bu deriyle alakalı olarak bir ömür verdiniz. Yani kaç yıldır bu işte?
bin dokuz yüz altmış birde ortaokulu bitirdim Arapgir'de babamın dabakhanesinde bu işe başladım. Hala bu işteyim. Oğullarımın ikisini de dericilik meslek yüksekokulu'nda okuttum. Oğullarım da bu işteler.
Evinizin, salonunuzun ortasında doğal bir hayvan postuyla yaşamak ayrıcalık olsa gerek. Ayhan Usta işte o geleneğin son bekçisi belki de.
Kurban Bayramı'nda senede bir sefer yaptığımız iş şu tüylü namazlıkları yapıyoruz senede bir. Ama diğer zamanlarda senenin on bir ayı bu ayakkabılık deri, elbiselik deri yaparız.
Peki hala devam ediyor musun?
Oh, he, hala oğullarım bu işi yapıyorlar.
Peki bunlar aksesuar amaçlı mı? Biraz şundan mesela bu çok güzel görünümlü. Bu ne derisiydi bu?
He. Sığır derisi,
Evet şöyle geçeyim. Heh.
tosun derisi,
Ya peki her hayvanın derisi
beş yüz kiloluk tosun derisi bu. on ton sığır derisinin içinde böyle Alacalı olacak. Özellikleri olan derinin içinde bir tane seçebilir. on ton sığır derisini al, böyle bir tane iki tane ancak seçebilirsin.
Bu, bunu vatandaş alıp yani bunu ne yapıyor?
Halı, doğal halı.
Yere seriyor.
Yere seriyor.
Peki
O, oğullarına, apartmanda yetişenlere diyor ki, evladım diyor, işte yoğurdunu yediğimiz, sütünü içtiğimiz hayvan bu.
Ayhan Usta tam elli yıl önce boyadığı derinin rengini, kalitesini anlatırken kuzu sever gibi anlatıyor ve yaşıyor.
Bunu ben elli yıl önde, önce Arapgir'de kazanın içinde boyamışım. Şu boya güne tutabilmesi için tokur tokur su kaynayacak ki tutar. Başka türlü tutmaz.
ne var bunun içinde?
Tokur tokur kaynadığı halde bakın yumuşacık. Niye? Kumaş olmuş. Niye kumaş olmuş? Canlı hücreler öldürülmüş.
Peki bu elli yıllık mı?
elli yıl.
Peki bu ne boyası?
Nar çiçeği yün boyası, yün boyası.
Ya kök boya.
Yün boyası, yün boyası.
Ha, yün boyası.
Halıcıların kullandıkları boya.
Anladım. Yani doğal boya.
Doğal boya.
Evet.
İşte böyle el vurduğumuzda içinizi okşayan doğal bir postla bir dostu baş başa bırakıp ayrılıyoruz.
Bütün dünya senin olsun, bir dost bir post yeter bana. Atlas libas senin olsun, bir dost bir post yeter bana.
Seyyar yaşamak herkesin hayalidir ama ele geçmez. Hayatını dört teker üzerinde geçiren Malatyalı seyyah karavan hayatını anlattı.
İnce bir yoldayım.
O hep yollarda, parklarda, kırlarda, su başında veya hareket halinde. Adı Kadir Çelik, hayatı dört teker üzerinde geçiyor. Minibüsünü karavana çevirmiş birkaç metrekarede hayatını seyyar olarak yaşıyor.
Derler ya, kaliteli insanlar yalnız yaşar. Bunu düşünerek ama doğayı, insanları ve hayvanları çok sevdiğim için e, Türkiye'yi kendi maddi açımdan geziyorum. Koy koy, yöre yöre, dağ dağ, köy köy, orman orman dolanıyorum. Mutluyum.
Yani e, bütün hayatın e, şey mi? Hani bu aracın içerisinde mi? Öyle diyeyim.
Şu anda bu hayatım, bu evim.
Hayatım bu evim.
Neler var mesela? Ne yapıyorsun?
Karavanımda yatağım var, buzdolabım, televizyonum, banyom, tuvaletim, mutfağım, her şeyim var.
Ya.
Ama e, tek çaplı, bir ve iki kişinin yaşayacağı bir e, düzen bu. E, yani küçük bir evin yürüyeni, öyle diyelim.
Yürüyeni. Peki nereleri daha çok ilginizi çekiyor veya hangi manzarada, nerede rahat ediyorsunuz? Kaç gün kalıyorsunuz gittiğiniz yerde?
Doğayı e, çıktığım zaman e, doğada hoşuma gittiğim yerde iki gün kalıyorum. Bazen üç gün oluyor. <coughs> Özür dilerim. Beğenmediğim yerlerde ertesi gün gidiyorum.
E bu ne kadar sürecek?
Öyle neden? Her canlı ölümü tadacaktır.
Malatyalı seyyah Kadir Çelik hayatını bir karavanda geçiriyor. Bu haberi izlerken keşke yerinde ben olsaydım diyecek nice insanları duyar gibiyiz.
Dünyada öyle güzel insanlar var ki tanışıyorsun, konuşuyorsun, sohbet ediyorsun. Harika insanlar var. Bunları yaşamak bile insana huzur veriyor.
Ee, ne kadar yer gördün desem?
Ee, Marmara'yı gezdim. Çanakkale, Edirne'den tutun, özür dilerim. Ege'nin komplesi, koy koy, Bodrum'dan tut, Antalya tut, Mersin'e deni sahil boyu gezmişim.
Doğuya ne zaman sıra gelecek?
Şimdi doğuya geleyim. Malatyalıyım. Malatya'mda yaşayacağım biraz. Ondan sonra Bingöl, Antep, Mardin, Van, yukarı doğru çıkıp tekrar Karadeniz'den İstanbul'a doğru gideceğim.
Ne kadar sürecek bu yolculuk? Aylar.
Aylar, yıl, yıl da olabilir. Çünkü yaşantı başka, yaşamak başka. Çok okuyan mı bilir, çok gezen mi bilir? Bence çok gezen bilir.
Çok gezen bilir dedik ve yolcuyu yoluna uğurladık.
Evet, birçoğumuzun hayalidir. Durduğumuz yerde, gördüğümüz yerde, doğayla, tabiatla iç içe, ya bir çeşmenin başında, ya bir çağlayanın kenarında, ya da bir suyun e, o güzel akan sesiyle kuş sesleri arasında karışan bir hayatı yeğlemek ve yaşamak isteriz, değil mi? İşte Malatyalı hemşerimiz Türkiye'nin her yerini dolaşıp hepimizin özlemle ve hepimizin hasretle ve de hayallerini kurduğu hayatı yaşıyor. Dolaşıyor, geziyor, görüyor ve hayatın tadını çıkarıyor. Tabii ki bu yol öyle bildiğimiz bir yol değil. Ne diyor? Gitarı çalarsa biz de eşlik edecek şekilde biz de son noktayı burada koyalım. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece.
Ne haldayım, gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Malatyalı gezgin araştırmacı Fikri Demirtaş, Akçadağ Köy Enstitüsü'nün kısa filmi ilgiyle izleniyor. Şiirsel bir anlatım ve drone desteğiyle yapılan kısa belgesel Köy Enstitüsü'nü özetliyor. Malatyalı gezgin araştırmacı yazar Fikri Demirtaş'ın hazırladığı Akçadağ Köy Enstitüsü kısa filmi herkesi eskilere götürüyor. Binlerce eğitimci insanı yetiştiren bu unutulmaz mekanı Fikri Hoca'nın kaleminden Oğuzhan Demirtaş'ın görüntüleriyle izleyelim.
Haritadan silinmiş, yol tabelası kaldırılmış. Adı bile unutturulmaya yüz tutmuş. Akçadağ Köy Enstitüsü'nün sevgi yolunda yürüyorum. Arnavut kaldırım taşları bir bir sökülmüş. Bağrında paslı bir hançer yarası. Attığım her adım içimde uçurumlar açıyor. Gözüme takılan yıkık binalar. Çocukluğum ve gençliğimde yaşadığım anılar canlanıyor. O güzel cıvıl cıvıl günler geliyor aklıma. Kalbime bir taş değiyor sanki. Yanmış, kurumuş ağaçlar, anılar burnuma doluyor. O günlere geri dönebilsem. Sanki savaşta bombardıman altına alınmış bir enkaz misali okul çeşmesi yüzü koyun yatıyor yeşil çimenler üzerinde. Semasında ay yıldızlı bayrağım dalgalanmıyor. Ne acı. Seher yelinin savurduğu yaprakların hışırtılarını dinliyorum. Yanmış, kurumuş, titreyen ağaçlar ruhumu acıtıyor. Sevgi çiçekleri soluyor yüreğimde, beynimde derin yaralar açıyor. Okulumuzun her köşesinde binbir anı saklı. Bir bahar yağmuru çiseliyor. Sahipsiz okulun mezarlığı, papatyalar gelincik çiçekleri arasında. Şerif Tekben'in imeceyle yaptığı yeşil vaha yok artık. Büyük eğitim destanını çekemediler. Gün günden karanlık. Okulum bir akşam alacasında, bir gökyüzü ağartısında.
İşte böyle burası bir zamanların efsane eğitim kompleksiydi. Şimdi adı var ama kendisi olmayan Akçadağ Köy Enstitüsü.
Yok edeceğinizi mi sandınız? Bir çıngı umut yeter diriliş için.
Darende'nin meşhur Tohma Kanyonu kaç yıl oldu kapalı durumda. Malatya'nın en turistik doğa harikası olan kanyon için ödenek çıkartılacaktı ama ne oldu bilinmiyor. Malatya'nın en çok turist çeken, yılda binlerce kişinin gelip gezdiği, para harcadığı Darende'nin meşhur kanyonu kaç yıldır kapalı durumda.
Çevre Şehircilik Bakanlığı iki bin yirmi üç yılında Tohma Kanyon Vadi'ye tel gerilmesi için Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne para aktardı. Büyükşehir Belediyesi de işi ihale ettiği iki yıl geçmesine rağmen adım atılmadığı halk arasında tartışılıyor. Darende ilçesinde dünyada eşi benzeri olmayan, jeolojik dönemlerdeki kırılmalarla oluşan sarp kayalıklar arasında akan Tohma Kanyonu yıllardır kapalı. Güvenlik gerekçesiyle yıllardır kapalı tutulan, ne zaman da açılacağı belli olmayan Kanyon Vadi, ilçenin turizm potansiyelini artıracak bir alan. Kanyon Vadi'nin esareti bitsin, turizme açılsın diyerek sosyal medyada paylaşım yapan vatandaşlar, burası üstten taş düşme sebebiyle kapalı. Çevre Şehircilik Bakanlığı buranın tel gerilmesi için Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne iki bin yirmi üç yılında para aktardı. Büyükşehir'de ihale etti ama sonuç ne oldu bilmiyorum. Büyükşehir'den takip edilmeli, bir an önce de açılmalı. Darende için önemli bir turizm gezi cazibe alanı gibi yorumlar yapılıyor. Binlerce ziyaretçiye ev sahipliği yapacak alanın ihalesini Malatya Büyükşehir Belediyesi yaptıysa iki yıl geçmesine rağmen Tohma Kanyon halen neden kapalı ve Kanyon Vadi ne zaman açılacak? Vadide kudret havuzu, doğal şelaleler, kayalık alanlar, yeşillikler altında akan Tohma Çayı bulunuyor. Somuncu Baba'dan başlayıp dört kilometre boyunca insanların yürüyüp dinlendiği, suda rafting bile yaptığı kanyon ne zaman tekrar halka açılacak bilinmiyor. Darende Hulusi Efendi Vakfı, Darende Belediyesi, Turizm İl Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi'nin bu önemli değerin turizme kazandırılması için atılacak adımları kamuoyuyla paylaşması bekleniyor. Malatyalı Kara Kartallar gece düzenledi. Beşiktaşlar coştu, eğlendi, kenetlendi ve hasret giderdiler. Pascal Nouma'ya ilgi yoğundu. Malatya Beşiktaşlılar Derneği gece düzenledi. Ünlüler geçidine dönüşen gecede hasret giderildi, eğlencenin doruğuna çıkıldı. Beşiktaş Kulübü Başkanı Serdal Adalı'nın da Malatya Beşiktaşlar Derneği tarafından düzenlenen moral ve yardım gecesine katılması geceye ayrı bir hava kattı.
Malatya gibi kadim bir şehrin Beşiktaş'a gönül vermiş güzel insanlarıyla birlikte böyle bir yardım gecesinde buluşmak, kulübümüzün taşıdığı sosyal sorumluluğun bu topraklarla nasıl bütünleştiğinin en güzel örneklerinden biridir.
Yaklaşık iki yıl önce deprem gibi büyük bir acıyla sınandık. Ama gördük ki acılar paylaşınca azalıyor. Yaralar birlikte sarılıyor. Beşiktaş camiası olarak bu milletin yüreğindeki sevgiye, birliğe ve beraberliğe her zaman inandık. Bugün burada düzenlenen yardım gecesi de bu inancın en güçlü yansımalarından biridir. Malatya'yı ve çevre illeri etkileyen altı Şubat depreminde hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabırlar diliyorum.
Kara Kartalların gecesine koyu bir Beşiktaşlı olan Milliyetçi Hareket Partisi Malatya Milletvekili Mehmet Celal Fendoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Malatya Milletvekili Veli Ağbaba'yla Malatya Beşiktaşlar Derneği Başkanı Emre Gökçeoğlu da yer aldı. Programa eski Beşiktaşlı futbolcu Pascal Nouma da katılarak renk kattı. Yer yer salonu tribüne çeviren Kara Kartallar tezahüratı da eksik etmediler. Plaketlerin verildiği, konuşmaların yapıldığı müzik dinletisiyle gece geç saatlerde son buldu. Malatya'nın yakından tanıdığı Bekir Onur Hakk'a yürüdü. Sarı Bekir olarak bilinen iş insanı bugün toprağa verildi. Vefa bozacısı olarak yıllardır Malatya'ya hizmet veren milliyetçi ülkücü camianın önde gelen isimlerinden olan Bekir Onur hayatını kaybetti. Malatyalıların Sarı Bekir olarak tanıdıkları iş insanının cenazesi şehir mezarlığında toprağa verildi. Bekir Onur'un taziyesine çok sayıda dava arkadaşları katıldı. Kernek Camisi'nin altında verilen taziyede dualar, aşırılar okundu.
İnnehu lekavlu rasulin kerim. Alel gaybi bideninin ve ma huve biqavli şeytanir racim.
Sarı Bekir'in sevenleri, arkadaşları, ailesini acılı günde yalnız bırakmadı.
Sadakallahul azim.
Takvimlerimiz üç Mayıs Cumartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık efendim. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.